İlgili bu sefer de Ahmet Anapalı eleştiri yapmış. Adamın bulduğu hataya bak. <laughs> Bu da tarihçi olacak ya. Bu da tarihçi olacak. Adamın bulduğu ne? Kazmadaki etiketi unutmuşlar. Hata olarak o da bula bula onu buluyor. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Önce sağ olun. Bugün ayın on yedi Ocak iki bin yirmi altı Cumartesi bugün. Sabah saat bu bir saat ileri dördü üç geçiyor. Sabah namazı burada altı yedide oluyor. yedi yedi buçukta. Efendimiz daha uyku gelmedi. Sabah çocuğa niye uyku gelmedi? Şimdi bakın bizim çakma tarihçi Ahmet Anapal'ın bulduğu hataya bak bak. Fatih Sultan Mehmet dizisinde o kadar şeyi geçiyor adam. Bunlar işte bunlar var, muhafazakar geçiniyor, dindar geçiniyor. Burada hataya bak. Yani başörtüsünü görmüyorlar. Ondan sonra yarım çakma Bosna prensesi geliyor. Güya Bosna prensesiymiş. Fatih Sultan, o Sultan Mehmet'e azarlıyor. Sanki çocuğu gibi. Kendi karısının elinden hemen mührü alıyor. Hemen bir hatasıyla. Ama başkalarının hatasını affediyor, affediyor. Kendi karısını affetmiyor. Bunlar hata değilmiş. Bir de Hristiyanlar tesettürdür, tesettürlüdür. Düşünün ki beş yüz sene önce Hristiyanlar da tesettürlü, Yahudiler de tesettürlü, bütün mezheplerde Müslümanlar da tesettürlü. Hatta bizim Osmanlı dizilerinin çoğu rahibe tesettürünü yaparlar. Şuna bak bak. Bizim Ahmet Anapa'nın bulduğu hataya bak. Kazma da etiket unutmuşlar da. <laughs> Bak şimdi biraz geri sardı. Ha. Bula bula onu bulmuş. Bak barkodlu şey var ya. Kazmada. <laughs> Adam bu da tarihçi yani, görüyor musun? Fatih Sultan Mehmet filminde bulduğu hata buymuş. Diyor, o da diyor nazar boncuğu olsun diyor. Güya etiketi sök, sökmeyi unutmuşlar. Senin gibi tarihçinin ben oradan buraya buradan oraya kadar ya. Güya bunlar muhafazakar, dindar, Müslüman tarihçi gör, göründükleri için. Komünist tarihçi olsa bir şey demeyeceğim. Zaten L G B T komünistler anlamazlar. Güya bunlar Müslüman geçiniyor, dindar geçiniyor da. Ahmet Şimşirgil bu. Efendime söyleyeyim. Allah Allah. Ondan sonra Talha Uğur'a bir şey değil mi? O şu hoşuma gitti, onun da hatası var. Onun da hatası şey işte şeye gidiyor. Nuh Aleyhisselam'ın kavmini, kavmini diyorum, gemisini bulmaya. Orada adam anlatıyor, diyor ki tufan diyor sadece diyor bu bölgeye oldu diyor. Başka yere diyor deniz şey taşmadı diyor. Sadece oradaki oraya şey, sel gelmiş de baraj varmış da patlamış da oradaki şehri almış.
Akıla bak, mantığa bak. Onun için adam niye kocaman gemi yapsın ya? O zaman diyelim ki şeyde Irak'ta olduysa, Bağdat'ta olduysa, baraj olacaksa ne de Türkiye'ye kaçar, Diyarbakır'a kaçarlar. Van'a kaçarlar. Ta Van'a da gitmez, Adana'ya gelir. <laughs> Ve ona da Talha Uğurlar inanıyor yani. Güya orada tarihçi adam anlatıyor da, halbuki yeryüzünde bütün altı ay o gemi geziyor yani, altı ay yeryüzüne kalıyor. Ve körüklü gemi. Ve şifresi de nedir? Ses de böyle Bismillahirrahmanirrahim diyor, yürüyor, Bismillahirrahmanirrahim duruyor. Nasıl şimdi arabaya start diyorsun, basıyorsun, çalışıyor, start diyorsun, kapanması gibi. Onda Bismillahirrahmanirrahim diyorsun, çalışıyor. Neyse, konumuz Osmanlı dizileri. Adamın bulduğu hatayı görüyorsunuz, bak bak. <laughs> Allah Allah. En büyük hatalar Osmanlı dizinde buymuş. Şimdi bak.
Onlara sarılıyor ya. O çocuklar yarın öyle bir savaşacaklar ki, tabii Mustafa değil, Mustafa ölecek. Öyle bir savaşacaklar ki babaları Fatih Sultan Mehmet'i gömmeyi on dokuz gün unutacaklar.
Şunu merak ediyorum ben. Bu Şehzade Mustafa dediğin karakter, yani tarihi figür muhteşem.
Bu arada Şehzade Mustafa'yı oynayan çocuk bizi takip ediyor. Sağ olsun.
Bu Şehzade Mustafa'dan bahsediyorsak Kanuni de olarak yani
Ya, vallahi sizi takip ediyorsa sıçtı.
Ha.
O da tarihin içine eder.
Mustafa, gerçek Şehzade Mustafa'dan bahsediyorum.
Beni takip etsinler, söylesinler, tarihi öğrensinler.
Bu kadar popüler değil. Muhteşem Yüzyıldaki o ölümünden sonra bu kadar popülerleşip tahta çıkamamış, çıkamayışından
Ha şu dizi bile güzeldi ya. Vallahi bir de şey
Evet.
tek nedeni bir
beğenmiyorlar. Muhteşem Yüzyıl'ı.
Mehmet Yüzyıl, evet.
Muhteşem Yüzyıl şimdi bizim devletin
onun o karizmasıyla oldu.
Aynen öyle.
çevirdiği Fatih Sultan Mehmet'ten daha iyiydi yani, doğru çeviriyor adamlar.
Yavuz Sultan bakalım bizimle beraber aynı etkiyi yakalayacak mı acaba?
Yakalayacak gibi duruyor. Aklıma o geldi. Bu evlatlar, bu kardeşler, Beyazıt diyor ki benim kardeşimdir, canımdır, ciğerimdir, sarılıyorlar ya. Yarın bir savaşacaklar. Öyle bir savaşacaklar ki babalarını on dokuz gün gömmeyi unutacaklar. Bostancıbaşı tarihinde Beyazıt'a diyor ki sultanım babanın kokuyordu. Bir odaya koymuştuk onu, aklımıza geldi. Kötü koku geldi. Sonra onu gömdük.
Kardeş o çocukların suçu mu yani unutuyor? Orada hiç mi adam yok yani koca sarayda? Onu da çocuklara buluyorlar suçu.
Bunun videosunu çekmiştik abi.
Aynen öyle. Targovişte diye bir saray var. Zaten şu an ekranda bu saray. E, Romanya, Bükreş'te taşı binanın içinde Targovişte'de nasıl diyorlar merdivenlere.
Seni beğenmeyeceğim bak, şöyle yapacağım bana, böyle yapacağım bak böyle.
Ben çıktım, hala çıkılıyor bu saray.
Böyle yapmayacağım, böyle yapacağım bak.
Targovişte Sarayı'nda, yani Romanya Sarayı'nda Bahadır Paşa, Drakula ya Bosna derebeylerinin kellesi üzerine bir konuşma yapar. Bahadır Paşa ile Drakula.
Ha bak.
Der ki Sultan Mehmet buyurdu ki eğer Bosnalı beylerin kellesini alırsan hem Eflak Boğdan Voyvodalığını sana veririm hem de kardeşliğimiz devam eder. Yaptığım bütün hataları unuturum. Böyle bir konuşma olmadı. Yani Bosna derebeylerinin kellesini alması istenmedi Drakula.
Yani dizide Drakula'nın hatalarını affed, affediyor, affediyor, affediyor.
Böyle bir konuşma da olmadı.
Karısı orada bir görev veriyor.
Sadece ben bunu Yoruyorum.
Bahar Sultan mı neyse o ismi.
Yüz yirmi dakikalık dizi kazası veya kurbanı değil.
Daha başlamadan gene mührü elinden geri alıyor.
Bu balta.
O da saçmalık. Orada yanlış gösteriyorlar.
Aynen öyle. Yani o yüzden üretmeleri gerekiyor ya. Eleştirelim. Eleştirelim. Tamam.
Tamam fazla ileri gelmiş ya.
Sonra yarım saat.
Bak şimdi biraz sağdım. Bak bunun bulduğu hata bu bak şimdi bak. El dedi bak.
elli saniyeler.
ellinci saniye.
Bak ellinci saniye.
elli elli iki. Durdurun. Stop yapın.
Zaten fotoğrafı var şu an.
Zaten şu an fotoğrafı var dediği gibi. Nalbur'dan bir balta almışlar. Bir kazma almışlar. Olur mu?
Bak.
Özel almışlar kazma Ama hala barkod etiketi
Bunun bulduğu hata bu. Görüyor musun bu dizideki?
Üzerinde.
Barkod etiketi. E dursun ne olacak?
fiyatı okumak için İngilizce yapmak istiyorum.
Onun film olduğunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ne olacak ya?
Barkod etiketi.
Veya markanın bir etiketi. Orada bir etiket var.
E olsun ne olur?
Barkod olmasa da.
Orada bir etiket var. O etiket o etiket öyle kazmanın üzerine duruyor.
İsterse telefon direği olsun, elektrik direği olsun. Ben onları hata olarak görmem ki.
Az önce sanat ekibini övdüm.
Bu teknik ve teknoloji çağında.
Etiketler bu sanat ekibinin hatası bu arada.
Ölümden önemli olan oradaki mesajdır.
O sahnede görev yapan dostlara da buradan selam olsun. Çok da sevdiğim isim vermekten kardeşlerim de var.
Ha, kazmadaki etiketi unutmuşlar. Ya bunun bulduğu hata o.
Onların da dikkatlerinden kaçmış. Bu, bu dizinin nazarlı olsun. Olsun. Bariz bir hata. Tamam, elinde o kazmayı, balta değil o kazma. Kazmayı tutan Bogomil görmesi köpekler fark etti mi fark etmedi?
Alaman kazması der bana. Alaman kazması.
Kameraman mı fark etmedi? Yönetmen mi?
Kameraman nasıl fark
Ya fark etse ne olacak oğlum? Hata bundan bulduğu hataya bak bak. Neymiş? Ya hatayı bu kabul etsen olacak. Bizimkilerin bulduğu hata. Yok efendim ya kolunda saat unutmuş, yok telefon unutmuş. Bunlar hata değildir. Önemli olan hata orada verilen en önemli mesajdır. Dini mesajdır. Sen Müslümansın. Gerçek tarihi dini verecek mesaj. Orada sen kadınların başını açık veriyorsun. Bir de kadın amına katları katları geliyor. Fatih Sultan Mehmet'i fırçalıyor. Ya sen kim oluyorsun? Kral değilsin, kraliçe değilsin. Yani krallar kraliçeler fırçalayamıyor. Yani düşün yani. İki imparatorluğa son vermiş. on dört prenslik, yirmi dört krallığa son vermiş Fatih Sultan Muhammed. Gelmiş öyle o sanki kadın güzellik şeyine çıkıyor, güzellik yarışmasına çıkıyor. Dünya Miss güzellik yarışmasına çıkıyor. Podyuma çıkan manken gibi. Başı açık. O tarihlerde başı açık olamaz. Ya. Az önce gösterdim, bir hortlak filmi gösterdim. Hem de bu Romanya tarafı, Bosna tarafı orada dindar o zaman. Hala şu Hollanda'da bile televizyon girmeyen köyler var ya. Böyle tesettürlü Hollandalılar vardır. Ama medyaya onlar yansımıyor. Maalesef hep L G B T yansıyor. Hep L G B T, hep götü açıklar, donsuz, donsuz dinsizler mesela hep. Çünkü medya da onların elinde, devlet de onların elinde. Dindar olanlar ne yapıyor? Hep geri planda tutuluyor. Aynı bizim Türkiye'de köylüler nasıl? Gerçi bizim köylüler de almış, şehirleri geçtiler şimdi Türkiye'de.
Adam onu göstermiyor. Yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı dine karşı yapıldı. Yani Hristiyanlığa, Yahudiliğe ve Müslümanlığa karşı yapıldı aslında. Yani Osmanlı'ya büyük şeytan dediler. Niye dediler? Aha, Fransa'da yapılan ihtilal neydi? Dine karşı yapıldı. Yani krala karşı yapılmadı, krala yapılmıştı. Niye? Napolyon kendini kral ilan ettirdi. Fransa'nın en büyük kilisesine gitti. Kendini kral ilan etti. Hem de kendini papaz ilan ettirdi. Krallığa karşı yapamadı, dine karşı yaptı. Atatürk de dine karşı yaptı. Fatih Sultan Abdülhamit'e karşı yapamadı. Arkadaşlar sanılıyor ki Abdülhamit halife olduğu için, Müslümanların halifesi olduğu için darbe yapılıyor. Yani kim İslam'ı savunuyorsa o hedef alınıyor. Bugün Tayyip Erdoğan niye sevmiyor? Müslüman olduğu için, camiye gittiği için, namaz kıldığı için. Bugün Tayyip Erdoğan giderse öbürüne düşman olacak adam. Yani bunlar Allah'a düşmanlık yapıyorlar. Atatürk ne yaptı? Geldi kızların, herkes kızların donunda yani. Donsuz gezer. Kızların başına, başını açıyorlar, donunu çıkartıyorlar. Başını açıyorlar, donunu çıkartıyorlar. Hep kadınlar donsuz karılar geldi. Yani şimdi reklam yaparken dahi hep donsuz karılar gösteriliyor. Yani adamın bulduğu hata. Demiyor ki ulan bu dizilerde Hristiyanlar tesettürlüdür, kapalıdır. Arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların Sivastopol filmi vardır. İkinci Dünya Savaş filmleri vardır. Ben izledim Avrupa'ya gelince, aha ben Hollanda'da, yani burada insanın ufku daha açık oluyor. Ben köydeyken köy kadar düşünüyordum. Bizim kazaya gittim, ilçeye kaza denir. Gittim kaza kadar düşündüm. Adana'ya geldim, Adana gibi düşünmeye başladım. İstanbul'a geldim, bir Türkiye kadar düşünmeye başladım. Avrupa'ya geldim, ama dünyayı düşünüyorum. Yani insanın ufku genişliyor, dünyayı daha iyi görüyorsun yani. Yani okumadan dahi filmlerle, dizilerle zaten şimdi insanın okuma alışkanlığı yok. Ne yapıyor? İnternetin çıkması da iyi oldu bir yönden. Yani televizyonlarda göstermeyen YouTube'da, Google'da falan görüyorsun, öğreniyorsun, gerçekleri biliyorsun yani. Yani dini konuyu hiç kimse yaklaşmıyor. Halbuki sen ahirette milyonlarca sene yaşayacaksın, milyarlarca sene ahirette yaşayacaksın. Tesettüre hiç kimse laf hep rahibe tesettürdür. Yani Osmanlı bak daha, daha Ertuğrul dizisinde daha ben o zaman eleştirdim. Hatta Yunus Emre filminde dahi rahibe gibi tesettür yapıyorlar. Yani Müslümandan bazının altı kapalı. Bak az önce bir hortlak film izlettim. Romanyan. Bazen altı kapalı. Aynı bizim kara çarşaflı giymişler kızlar gibiydi. Allah Allah. Sevgili kardeşlerim, aha yine göstereyim eğer görmeyen varsa. Az önce eğer az önceki şey Ahmet Şimşirgil'i eleştirirken gördüyseniz bak şuradan Ya da o kaçmadıysa, yani bu da şey etmiş de bakıyorum hiçbir hata bulamıyor. Bula bula kazmadaki etiketi bulmuş. Hatayı bulan o hata mı? Kazmanın sapını götüne sokacaksın alıp ya. O hata mı? İsterse trafo gözüksün ya, elektrik gözüksün, telefon gözüksün. Onlar hata değildir. Hata orada verilen mesajdır. Müslüman İslam mesajı verir. Allah'ın mesajını vereceksin. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı neyin mesajını çıkıyordu? Biz diyor kuru bir diyor cihangirlik için çıkmadık diyor. Bizim davamız ilahi kelametullah. İlahi kelametullah ağzına alan var mı? Var mı dizilerde hiç ilahi kelametullah ağzına alan? Hepsi komünist, hepsi L G B T. Yönetmeni de, senaryosu da arada bir Allahu Ekber diyorlar, o sadece. Bizim davamız İslam'ı yaymaktır. İlahi kelimetullah içindir. Osmanlı zorla benim dilimi öğreneceğim demedi, dinimi öğreneceğim demedi ama mecbur koy, ama davamız İslam'ı anlatır gider. Evliyalar gönderilir, tekkeler, tarikatlar en önünde plan olur. Tarikatlar en arkada tutuluyor. En arkada. Fatih Sultan Mehmet'in beş altı tane hoca vardır. Ha nerede o şeyhler? Bir akşamına götürdüler, sahip kötü bir cılız adam koymuşlardı. Sesi bile çıkmıyordu. Ne oldu? Gitti. O İstanbul'a kadar vardı. Akşam adamın sesi bile duyulmuyor. Çok zayıf bir karakteri, zayıf bir insan koymuşlardı. Allah Allah. Bu ne dalalet, bu ne cehalet. Sevgili kardeşim, senin vereceğin mesaj orada tesettürdür. İslam'da bütün dinlerde tesettür var, namaz var, oruç var. Onları göstereceksin. Onların mesajını vereceksin sen. Nereye gitti bulursam dur o filme bakıyorum eğer. Yecüc Mecüc nerede? Yecüc Mecüc nerede? Nerede? İki yıl önce. Tüm dağcılar ondan nefret etti. Niye demettiyse. Eflak'ın Fatih. Fatih Sultan Mehmet Eflak. Şimdiki Romanya'nın olduğu yer. Alan Fatih Sultan Mehmet'tir. Bosna'yı,
Vladislaus Draculea, Dracopler, Transilvanya.
Karadeniz'i, Trabzon'u, Zonguldak'ı, Sinop'u alan hep Fatih'tir. İstanbul'u alan Fatih'tir.
bin dört yüz otuz bir yılında Eflak hükümdarı Drakul'un ikinci.
Bütün silahlar yapan odur. Aha bakın, Kanuni Sultan Süleyman aldığı yerin hiçbiri kalmadı.
bin sekiz yüz on dokuz yılında İtalyan sirk cambazı Mısır'a geldi.
Yavuz Sultan Selim aldığı yerden hiçbir yer kalmadı. Şen Ocak'ı üç kez uyardım. Niye uyarmış Şimşir gibi? Bu sefer de Şen Ocak'ı uyarıyor.
Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum.
Bir yıl önce. A B'nin karşısına Çin çıktı. iki bin üçte YouTube kazancımız. Biz YouTube'da bize ceza ver. Herkes para kazanıyor.
Merhabalar.
Ne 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 bize vermiyor işte. Biz niye doğru konuşuyoruz? onuncu köyü arıyoruz. onuncu YouTube'u arıyoruz.
Yedi gün yirmi dört saat fotoğraf, kamera ve sesimizi devamlı dinleyin.
Metin yıkarmış. Yunanistan'da siyasiler barıştan korkuyor. Şu üç sıfat kimde yoksa iman da.
Bu tepeye sakın yalnız çıkmayın. Talha Uğurlar. Sen insan değilsin. altmış beşinci bölüm gösteremize. Telif hakkı diye hemen şey diyorlar bize. Yalvarmış, yakarmış. Sıkanı neden sabaha kadar yalvarmış.
Arkadaşlar merhaba.
Halık Özgür sen de, sen de çok sadeyim, çok yalan katıyorsun.
Evet, son dakika.
Dinlemiyorum seni. Şöyle yabancı bir filmde izledim arkadaş. Bu diğer Can Demirel, o değil. Mona Rosa. Allah aşkına nereye gitti o film? Bu kuyunun dibi yok. Ne diyeyim yoksa ya? Kuyuya dip mi yapayım şimdi? Nereye gitti ya? Tüm Selçuklu sultanlar. Ya Selçuklu sultanlar niye bizim Anadolu Selçuklularını çevirmiyorlar arkadaşlar? Bizim Anadolu, biz aslında Anadolu Selçuklularının torunuyuz. Aha. Orası şu yeşil olan Abbasiler. Sonra bizim Büyük Selçuklu geldi. Sonra o Bizans orası. Samaniler sonra bu uzun. Şimdi bunu izleyeceksiniz de telif hakkını oradan izlersiniz. Anadolu Selçuklu biz Kutalmışoğlu Süleyman Şah, bak onun da babası Süleyman Şah, Ertuğrul'un babası da Süleyman Şah, Selçuklu'nun babası da Anadolu Selçuklu'nun Süleyman şey, Kutalmışoğlu Süleyman Şah. Süleyman Şah'ın oğlu kim? Birinci Kılıç Arslan. Yani Birinci Kılıç Arslan dedesi kim? Süleyman Şah. Gazi Osman Paşa'nın dedesi kim? Yine Süleyman Şah. İkisinde de Süleyman Şah var arkadaşlar. Bak Osmanlı kuran da kökeni Süleyman Şah, baba ismi. Demek ki o şeyi Selçuklu kuran da Süleyman Şah. Mesela Selçuklu İmparatorluğu'nun canlandıran birinci Kılıç Arslanı altı yüz bin Haçlı ordusunu bir dağıtıyor. bir milyon iki yüz bin Haçlı ordusunu da bir dağıtıyor. Birinci Kılıç Arslan. Sadece elli bin askeriyle. Düşünün yani asıl onun filmi yapılması lazım birinci Kılıç Arslan'ın. Birinci Kılıç Arslan yapılırken ne der? Hem babası Süleyman Şah hem dedesi Kutalmış Bey. Göster Kutalmış Bey kimindir? Şeyin emmisi. Melik Şah'ın emmisi. Ya da Alparslan'ın emmisi. Oğuz Yapkulu. Ama Oğuz da oradan geliyor. Yapkulu kulu. Yapkulu kulu diyor. Yapkulu kulu. Neyse ben şey arıyorum. Bayağı gösterdiğim film oraya bakacağım. Gölge askerler. Mistaryumlar, İsrail'in gizli asker. Bana ne ya? iki bin yirmi filmi cehennemden gelen nişancı pusu.
Payitaht Abdurrahman Marşı. Suriye'deki zafer coşkusu. Allah ruh eşini nasıl gösterir İbni Arabi'ye göre.
Nerede kalmıştık? Hazreti İbrahim'in eşi.
Dünya Türklerin olacak. bin altı yüz yirmi Almanya'nın. Bak Almanya şu kadın bak eski film bak. Şu kadın da bak görüyorsun az çok tesettür var. Bazı Amerikan film o ilk eski filmlerinde bile kadınlar tesettürlü yani. En açıklık Amerika'dan başladı. Fazla mı bak az önce benim şey ettiğim bak burada orada görükür bak dur o kendime bakayım burada görür bak burada o ben gösterdim bak. Bu kendi gösterdiğim şeyden bir daha göstereyim.
Efendimizin hürmetiyle biz
Az önce göstermiştim ya.
inşallah. Konumuz
Şimdi biraz sardırayım şimdi bu sonra iki saat konuşacak. Gerçi fazla orada sohbet etmez. Şimdi sardır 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 sardır. Ha. Ha burada Ahmet Şimşirgil'i eleştir. Ahmet Şimşirgil tamam da böyle eleştirecek yerde eleştirmiyorlar yani. En önemli konu tesettür, tesettür, tesettür. Tesettür. Erken de tesettürü, kadın da tesettürü sardır, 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 sardır. Ne Fatih Sultan Mehmet filminde, ne Ertuğrul dizisinde, ne Kuruluş Osman'da, ne Kuruluş Orhan'da yok. Rahibe kıyafetleri var. Sardır, sardır, sardır. Ulan bayağı geç göstermişim. Ya. Sardır, sardır, sardır. Sonra mı gösterdim? Sardır, sardır, sardır. Sardır, sardır. Ulan bayağı konuşmuşum ha. Ben bunu az konuştum sanıyordum. Sardır, sardır, sardır. Sardır, sardır, sardır. Ulan bitti yirmi beş yirmi altı dakika. Sardır yirmi yedi yirmi sekiz dakika. Sardır, sardır yirmi dokuzuncu dakika. Sardır, sardır otuzuncu dakika. otuz bir, otuz iki. Sardır, sardır, sardır. otuz üç, otuz dört, otuz beş. Nerede lan bitti? Ha burada mı durmam? otuz beşinci dakika dur.
Fatih ama Erlak şimdiki Romanya'nın olduğu yer.
Ana kendimi mi gösteririm yoksa?
Buralar hep antiktir yani.
Yok burada değil.
Osmanlı
Sardır, sardır, sardır. Sardır, sardır, sardır. Sardır, sardır. Nerede lan? Neredesin George? Burada mı?
türlü sarmışlar.
Aha bak ha. Şu filmde gördüm bak tesettürdü bu kadın.
Ben normalde Müslüman sanıyorum. Erlak'ın ismi de ne? Fatih Abdülkadir Efendi Müslüman zannediyorum.
Cin kaçmış içine sonra ölüyor hastane, şizofren de hastaneye yatırıyorlar.
Ama bunlar arkadaşım Müslüm kardeş görüyor musun?
Gördün mü bak tesettürlü.
Bak.
Bunlar Hristiyan bugün dahi.
Tesettürlü.
Dört hafta önce bak. O da ablası ağlıyor.
Yani düşün ya, ben demek istedim şu. Sen beş yüz sene önceki Hristiyanları şey gösteriyorsun yani başı açık gösteriyorsun. Prenses olsun, normal halkı da olsun.
Aa, ağlıyor görüyorsunuz yani.
Öbür Fahrettin filminde de öyle. Aa bak şimdi kiliseden çıkıyorlar bak.
Aa bak kiliseden çıkıyorlar.
Hep tesettürler bunlar.
Aa bak hep tesettürlü bunlar.
Aynı bizim kadınların camiden çıktığı gibi.
Yani Hristiyanlıkta da var arkadaşlar bak yani görüyorsunuz. Aha.
Allah Allah. Kızdığım bu yani. Osmanlı filmde bakıyorum Hristiyanların başına açık. Ya Evliya filmi, Ebu'l Vefa Hazretleri'nin filmi çevirdiler. Onlar dahi kadınlar neymiş? Hristiyan, Hristiyanlıkta sanki baş açık serbestmiş gibi. Ulan bir ara eski şeyin bakanı, Dışişler Bakanı, İçişler Bakanı dedi ki Fransa'nın, bende de başörtüsü yasaklayamam. Çünkü de, bende de Hazreti Meryem, başörtülü Meryem orada heykeli var ya, başörtüler yasağı getiremem demişti. Allah Allah. Aha bunlar kiliseden çıkıyor. Ben normalde uzaktan görsem Müslüman sanardım yani bunları. Aha bak. Dört hafta önce çevrilen film, hortlak filmi. İşte şey prensi geliyor. Güya Bosna prensi geliyor, başı açık podyuma çıkar gibi. Bir de Fatih Sultan Mehmet'i fırçalıyor. Yanlış, orası nasıl fırçalarsın sen? Adam kendi karısına bir şey vermiyor. Kendi çocuklarına bir şey vermiyor. Bir de o başta şeyi çok eleştirdim ben mesela, o Vlad Dracula, ya kardeşim, o kardeş canım falan, Mehmet'im, o Mehmet diyor, şey konuşuyor da askerdeki arkadaşı gibi. O da çok saçma. Adam kendi kardeşiyle konuşmuyor. Kendi kardeşini öldürdü. Ahmet'i boğdup öldürmedi mi Serdar Gökhan? Allah Allah. Akıncı Bey. Bir de şey var yani. Dört tane Akıncı Bey'e bak. Mihaloğulları var. Göstermiyorlar. Yok dizide. Mihaloğulları yok. Turanoğulları da yok. Aslında Osmanlı Ak'ta dört Akıncı vardı. Kim? Evrenos Bey, Evrenosoğulları, o Evrenosoğlu göstermeye başladılar. Aha Evrenos Bey'in ilk Akıncı Bey'in torunu. Evrenos Bey'in torunu. İskender Erol Evrenosoğlu. Mahkeme kararıyla soy ismini almıştır yani. Hem Seyit hem Şerif'tir. İskender Erol Evrenosoğlu. Onların son torunu işte. İlk, ilk Akıncı Bey, Evrenos Bey'in torunu. Sevgili kardeşlerim, ondan sonra Turanoğulları var. Turanoğulları gösterilmiyor. Bana Hristiyanlar böyle tesettürlü. Yahudiler, bırakın bizim Müslümanı bile böyle tesettürlü göstermiyorlar. Bak Hristiyanlar bizden daha tesettürlü görüyor ya. Allah Allah. Benim eleştirdiğim bu, kızdığım bu. Bir de düşün bu beş yüz sene önce ta İkinci Dünya Savaşı'na kadar. Bakın Alman filmleri var, izledim. O Sivas Topal filmi var İkinci Dünya Savaşı'nda. Orada nişancı bir kadın var. Böyle insanlar vuruyor nişancı. Sivastopol nerede? Kırım'da. Kırım'da şehir yani. Almanlar denetimmiş, Ruslar geliyor.
Efendim mesela çok şey de öyle yani. Amerikalıların bile ilk çıkardığı filmlerde hep başörtülü kadınlar var yani tesettürlü. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı dine karşı yapılmıştır. Allah'a karşı yapılmıştır. Ne Osmanlı'ya kızdıkları için, Osmanlı'ya Müslüman oldukları için kızıyor bunlar. Dinsizliği yaymak için. Atatürk nerede ilk geldi, ne oldu, ne yaptı? Kadınların donunu çıkardı, başını açtı. Başını açma güya föter giydi, yoksa açtı hepsini. Önce yüzen hamam var. Yüzen hamamda götürüyor, o tıkılıyor. Ondan sonra kırk üç tane genel vesika veriyorlar. Sadece bunu Çanakkale şehit ve gazilerin çocuklarına yapıyor. Erkek açtan ölüyor, erkekler pezlo yapıyor. Bunu söylemek zorundayım arkadaşlar. Bilinmesi lazım, bilinmez yoksa tabii ulan diyorum ben millet şimdi uyanır, şimdi uyanır. altmış yaşına geldi milletin uyanacağı yok. Bir altmış sene daha gelse diye ben söylemezsem kim söyleyecek? O öbürü söylüyor, bir şey arasında yayınlıyor, öyle söylemiyor. Direkt söylemedikleri için adam, e biri işte tek parti dönemi, tek parti dönemi diyor. Millet anlamıyor tek parti dönemi. Yani tek parti dedim bir ki Atatürk'e diyor yani, onun için tek parti diyor. Onu anlamıyor bizim ama başka şeytanlık olsa her türlü anlıyorsunuz. Tek parti diyorlar, anlamıyor. Tek parti dedim Atatürk diyor işte. Neyse. Anladığınızı sanmıyorum ya. Belki içinizde iki kişi anlamıştır. Bak, Hristiyanlar da böyle tesettürlü, Yahudiler bizim. Onun için Osmanlı dizi, tarih dizi çevrilen yapımcılara, senaristlere, senaryolara gelsin. O dürzüler işte Müslüman olsa bunlar görür, aklına gelir. Ahmet Anapalı eleştiriyor, aklına gelir. Ahmet Şimşek'in aklına gelmiyor bak. Ahmet Anapa'nın aklına bu gelmiyor. Ahmet Şimşek'in aklına gelmiyor. Talha Uğurlar'ına. Çünkü düzgün Müslüman, daldan budaktan Müslümanlar. Gerçek Müslümanlar değil. Öyle Müslüman. Adam kazmada etiketi görüyor. Bu tesettürlü görmüyorlar. Tesettürsüz kadınları görmüyorlar. Başka kadınları görmüyorlar. Kazmanın sapındaki etiketi görüyor, bunu görmüyor. O kadın niye başı açık demiyor, tesettürlü demiyor. Bu Hristiyanlar tesettürlü olur demiyorlar. Ama kazmanın altında etiketi görüyor adam. Gördünüz yani. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu. Of, of.